Ve bizden merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün Seçime Doğru programında Züleyha Gülüm'le birlikteyiz. Aslında siz onu hep kadınların yanında, kadınların eylemlerinden hem feminist hem de avukat kimliğiyle tanıyorsunuz. HDP İstanbul 3. Bölge Milletvekili adayı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar size de.
Teşekkür ederiz. Birlikte yürüteceğiz. Bakalım neler nasıl olacak. Şimdi ne sorular soracağız bilmediğimiz, konuşmadığımız.
Bakalım ne sorular soracaksın. <laughs>
Umarız ve dileriz ki kadının sesi daha fazla, daha gür çıkar mecliste ve biz sizi milletvekili olarak ağırladığımızda neler yapabileceğinizi de ya da neler yaptığınızı da konuşuruz. Şimdi ama başlayalım isterseniz. Kadınların seçimi diyoruz. Siz de kadınlar değiştirecek diyorsunuz. Birçok araştırma var, veri var. Kadınlar stratejik oy kullanacak diyorlar. Çünkü kadınları özellikle son dönemde Türkiye'de buluşturan en önemli meselelerden birisi kadına yönelik şiddetin artmış olması, çalışma hayatındaki yine ücret düşüklüğü, eşitsizlikler var. Ama bütün bunları konuşmadan önce siz bir feminist kadın olarak, bir avukat olarak neden HDP'den milletvekili adayı oldunuz?
Vallahi bakınca daha iyi bir parti göremedim. <laughs> Yani tabii şimdi toplamda Halkların Demokratik Partisi bir aslında toplam muhalefetin, toplam mücadelenin bir sonucu olarak ortaya çıkmış bir parti. HDP kuruluşuyla var olan bir parti değil aslında. Uzun yıllardır halkların mücadelesini, kadınların mücadelesini, engellilerin mücadelesini, gençlerin mücadelesini, Kürt halkının mücadelesini aslında toplam mücadelelerin bir ürünü olarak kendini de böyle ifade eden bir parti. Kadın meselesinde de özgün olarak kadın özgürlüğünü esas alan, kadınların kendi içerisinde ayrı örgütlenmesini esas alan, kadın mekanizmalarını, kadınların yıllardır kazanımlarla elde ettiği mekanizmaları kabul eden bir parti. Bu kadın hareketi olabilir, Kürt kadın hareketi olabilir, feminist hareketi olabilir. Hatta sadece Türkiye'de değil, tüm dünyadaki aslında kadınların mücadelesiyle sonuç aldığı yöntemleri, uygulanması gereken mekanizmaları kendisi sözüyle söyleyen, kendisini bunları yapmak konusunda iddialı olan bir parti. Ama genel olarak da sadece kadın meselesinde değil, tüm meselelerde özgürlükçü, eşitliği savunan bir parti. Emekçiler açısından Emekçilerin kazanımlarını önceleyen, emekçiden yana bir parti. Aslında tüm ezilenlerin ortak paydası olan bir parti. Halkların eşitliğini savunuyor. Halkların kendi diliyle, kendi kültürüyle eşit koşullarda yaşadığı bir toplumu savunuyor. Çünkü bizde biliyorsunuz halklar kardeştir derim ama gerçek anlamda bir kardeşlikten bahsedilmez. Aslında bir ilişkide bir ezme ezilme ilişkisi var. Ama bunu açığa çıkaran bir yandan, bir yandan da buna çözüm üreten bir yerde duran bir parti. Çocuklar, gençler açısından çözüm önerileri sunan bir parti ve bu çözüm önerilerini hakikaten gerçekten yapmak üzere sunan bir parti. Çünkü sadece sözü kurmak da yetmiyor. Sözün kendisini pratik eyleme dönüştürebildiği oranda bir şeyin gerçekliğine ikna olabiliriz. Benim açımdan Halkların Demokratik Partisi aynı zamanda sözüyle de eylemiyle de birlikte, pratiğiyle birlikte de söylediği sözü gerçekleştirmeyi başlayan ve bir yandan da devamını da getirecek olan bir parti. O nedenle özgürlük diyorsak, eşitlik diyorsak, adalet diyorsak, emekçilerin, halkların sömürülmediği bir toplum yapısı diyorsak, engelliler için bir yaşanabilir bir ülke diyorsak, ekolojik bir toplum diyorsak, doğanın korunduğu bir şey diyorsak, hayvan haklarını savunan bir parti diyorsak ki böyle bir sürü sayabileceğimiz alan açısından söylüyorum. Bunun mücadelesinin verilebileceği ama aynı zamanda halkı iktidara taşıyan bir parti. Yani şöyle demiyoruz biz, HDP'de böyle, biz de böyle demiyoruz. Gelin biz yönetelim demiyoruz. Gelin birlikte yönetelim, birlikte karar alalım, birlikte uygulayalım diyoruz. Çünkü asıl olan doğrudan demokrasidir, halkın iradesidir, kadınların iradesidir, gençlerin iradesidir. Her kesimin kendiyle ilgili kararları kendisinin aldığı bir mekanizma öngörüyor Halkların Demokratik Partisi.
Tam da burada soralım o zaman. O kadınlarla meclis arasındaki köprüyü nasıl kuracaksınız?
Şimdi bizim zaten kendi yapısal bir işleyişimiz var biliyorsunuzdur. Halkların Demokratik Partisi kadın meclisleriyle örgütleniyor. Mahallede kadın meclisleri, ilçede kadın meclisleri, illerde kadın meclisleri ve toplamda da genel kadın meclisimizi bütün kadınların oluşturduğu bir kadın meclisinden bahsediyoruz. Aynı zamanda parlamentoda kadın grubumuz var. Biz kararları bu mekanizmalarda alıyoruz. Yani her kadının kendi sözünü söyleyebildiği, kendi talebini iletebildiği, kendi öncelikleri konusunda tartışabildiği, konuşabildiği, karar mekanizmalarına katılabildiği bir süreçten bahsediyoruz. Biz bu modeli tüm Türkiye'ye yaymak istiyoruz. Yani bir kadın yerindeki olan bir meseleyle ilgili kendi mahallesindeki kararını kendi verebilmeli. Kadınların talepleri mahalle meclislerine, kadın meclisleri üzerinden mahalle meclislerine yansımalı ve oradan talebi neyse, ihtiyacı neyse onun üzerinden tartışılarak karar alınabilmeli diyoruz. Ve bu aşağıdan yukarıya doğru bir bütün mekanizmalar olarak doğrudan demokrasinin uygulandığı bir biçimle gerçekleşmeli diyoruz. Bizim için asıl olan bu. Çünkü hep yıllardır şöyle olur, hani birileri adına çıkar, birileri karar verir ama bu gerçeklik değildir.
Merkezden yürütülen politikaların kendisi de gerçeklik değildir. Yerele çok daha fazla inisiyatif tanıyan, yereli karar alma mekanizmalarına katan bir biçimde bir yönetimin değişmesi gerekiyor, dönüşmesi gerekiyor. Bunun bir parçası da kadınlar açısından. Kadınlar kendi meclisleriyle nereye ilişkin olursa olsun, hangi alana ilişkin olursa olsun kararlarını kendi alabildiği bir mekanizma kurulması gerektiğini düşünüyoruz ve bizim açımızdan da asıl olan da budur. O nedenle kadınların katılımı önemli. Yoksa özellikle kadınlar için, özellikle gençler için biliyorsunuz hep erkekler karar alır. Erkekler söz kurar ama bu erkekler de siyasetin toplamı açısından hep merkezdeki, en yukarıdaki, meclisteki ya da işte Cumhurbaşkanı sıfatındaki kişilerin aldığı bir karardır. Oysa asıl ihtiyaçlar gözetilmez, asıl talepler gözetilmez. Genelde iktidarın ihtiyaçlarına göre şekillenen bir biçim alır. Biz bunu toptan değiştirme noktasında duran bir partiyiz.
O zaman dilerseniz biraz örnekler üzerinden gidelim.
Hı.
Şimdi hem CHP'nin hem İYİ Parti'nin, yine AK Parti'nin ve MHP'nin işte o ittifakların birlikte seçim bildirgelerine baktığımızda kadını aileyle tanımlayan, ailenin içinden çıkarmayan ve sadece işte kreş ve şiddetle tanımlayan ve istihdam, kısmen de istihdam üzerinden bir politika hayata geçirmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı
Söylemleri de böyle. Peki hani siz neler öneriyorsunuz ve neler söylüyorsunuz? Şöyle anlatırsanız daha iyi olur sanki. Çünkü ben yani birçok kişi de takip ediyor, ben de takip ediyorum gittiğiniz yerleri. Bir fırından bir tekstil atölyesine kadar kadınları ziyaret ediyorsunuz.
hı. Hı hı.
Sadece işte belli ya da çalışmalarınız ya da sokaktaki kadın değil, en ince ayrıntısını o arka taraftaki emeği ve yaşamı da görmeye çalışıyorsunuz.
Hı.
Peki sizin kadınlardan aldığınız sinyaller ve talepleriniz, önerileriniz neler? Nasıl tanımlıyorsunuz bu süreci?
Ya tabii şimdi kadınların yaşadığı çok fazla bir sorun var ve maalesef yani AKP'yi dışarıda tutuyorum. O zaten tümüyle bir kadın düşmanı politikat üzerinde ilerliyor. Ama diğerleri açısından da baktığımızda kadın meselesini bütünlüklü gören bir yerden bir politika üretilmiyor. Parçalı bir şey, işte şu kısmını çözersek bu kısmını çözersek olur gibi bir kısmi parçalı çözümler öneriliyor. Bence farkında olmadıkları şey şu: kadın sorunu dediğimiz şeyin kendisi bir sistem sorunu. Erkek egemen sistem dediğimiz, patriarka dediğimiz aslında çok ciddi bir meselenin kendisini oluşturuyor. Bu sanki bir hani kültür meselesi, bir dil meselesi, gelenek ve görenekler değişirse hani bu da değişir gibi bakılıyor. Bu çok dar bir yerden bir bakış. Oysa ki kadın meselesinin kendisi kapitalizmle o kadar iç içe geçmiş bir mesele ki kapitalizmden beslenen, kapitalizme çıkar sağlayan bir mekanizmadan bahsediyoruz. Şimdi bu böyle bir mekanizmayı orada küçük düzeltmeler, burada küçük düzeltmelerle yapabileceğiniz bir şeyden bahsetmiyoruz.
Dolayısıyla böyle bir soruna bütünlüklü bir çözüm üretmeniz gerekir. Yani bir kapitalist sistem var karşımızda, bir de erkek egemen sistem var, patriarka var. Şimdi bu ikisinin değişim dönüşümü gerekli olan bir nokta. Şöyle anlaşılmıyor. Mesela bir kadın günlük yaşam içerisinde bakın neler yapıyor. Sabah kalkıyor, çocuklara bakıyor, ev işini yapıyor, yemeği yapıyor, ütüsünü yapıyor, çamaşırları yıkıyor, çocuklara bakıyor, hastalara bakıyor, yaşlılara bakıyor. Sıraladığımızda o kadar uzun bir liste oluyor ki. Şimdi bütün bunları o tırnak içerisinde aile kavramı içerisinde kadının görevi olarak addedilmiş ve bunu yaptığında da ne kadar güzel kadınlar muhteşem yemek yapmış, muhteşem çocuğa bakmış diye övgüler dizilerek aslında kadını o aileye ve o işlere hapsediliyor ve onları ücretsiz yaptırıyor. Şimdi bütün bu işleri aslında siz dışarıda yaptırdığınızı düşünürseniz inanılmaz bir bedel karşılığı olur. Hani her bir şeyi düşünün, bir çamaşırı dışarıda yıkatsanız, bir ütüyü dışarıda yapsanız, o yemekleri dışarıda yaptırsanız, çocukların bakımını yaptırsanız çok ciddi bir maliyetten bahsediyoruz. Ama kapitalizm ne yapıyor? Kadına gönüllülükmüş gibi gösterip bunların hepsini ücretsiz olarak yapıyor, yaptırıyor ve kadının bu emeğinin bir görünürlüğü yok, bir karşılığı da yok. Çünkü bir tırnak içerisinde sevgi ilişkisi içerisindeymiş gibi yapıyor ve buradan aslında kapitalizm çok ciddi bir kar elde ediyor. Ama aslında erkekler de elde ediyor. Çünkü erkekler de böylece kadın emeği üzerinden kendini var ediyor. Kendi erkek egemen sistem içerisinde erkeklik avantajını kullanıyor. Bir erkek olarak yaşamaya devam ediyor. O avantajları kullanarak yaşamaya devam ediyor. Dolayısıyla bu işten çıkar sağlayan bir yandan sistemin kendisiyken bir taraftan da erkekler de bu işten çıkar sağlıyor. Hani yeri geldiğinde şöyle işte toplum böyle, ne yapalım, böyle öğreniyoruz, böyle bu kadar basite indirgenecek bir mesele değil. Dolayısıyla bu işin çözümü çok köklü politikaları gerektiren bir şey. İşte dediğin gibi tekstil atölyesinde çalışan kadınların yaşadıkları, erkeklerden farklı olarak yaşadığı sorunlar. Mesela aynı işi yapmalarına rağmen aynı ücreti alamıyor olmak. Sigortası, genelde kadınların sigortasız çalıştırıyor olması. Nasıl olsa evlerine dönecekler, evlenince evlerine dönecekler, çocuk yapınca evlenince dönecekler hikayesiyle sürekli kadınların güvencesiz işlerde çalıştırıyor olması. Yine kadınların ikramiye ve benzeri haklardan erkeklere göre çok daha az yararlanıyor olması. Tabii bu arada erkekler de alması gerekenden çok düşük ücret alıyor. Hani karma anlamda da ciddi bir sömürü var ama kadınlar bunun dışında ekstra olarak kadın olmaktan kaynaklı çok daha bir yoğun sömürüye maruz kalıyorlar. Yine dediğin gibi dün mesela bir tane fırında çalışan bir kadın arkadaşla karşılaştık. Bizi görünce çok sevindi, böyle zafer işaretleriyle falan filan karşıladı. Mesela çok kötü koşullarda çalışıyorlar. Sıcağın içerisinde herhangi bir sağlık şeyi olmadan, sistemi olmadan, gerekli koruma önlemleri alınmadan bütün bu iş yerleri bu şekilde çalıştırıyor kadınları mesela. Merdiven altı tekstil atölyeleri yine öyle. Mülteci kadınlar öyle mesela. Şu an şu dönemlerde en fazla aslında sıkıntı yaşayan özellikle göçmen kadınlar ve mülteci kadınlar.
Suriyeliler, Suriyeli kadınlar.
Evet, Suriye'den göç etmek zorunda kalanlar diyeyim. Onların mesela çalışma koşulları çok daha ağır. Çünkü bir yandan çalışma izinleri yok. Bu nedenle kaçak çalışıyorlar. Böyle olunca sigortaları yapılmıyor. Aynı zamanda çok düşük ücretlerle çalıştırıyorlar ama aynı zamanda taciz ve tecavüze uğruyorlar. Ama bunları şikayet edebilecekleri bir mekanizmadan yoksullar. Burada dil sorunu yaşıyorlar. Kendi diliyle kendi dertlerini anlatmaları mümkün değil. Ne oluyor? Bu sefer şikayet etme hakkından Türkiye vatandaşı olan birine göre çok daha geride durmak zorunda kalıyorlar. Emek sömürüsü çok daha yoğun. Mesela bir sürü iş yerinde kadınlar çalışıyor ama ayın sonu geldiğinde ücretlerini alamıyorlar. 3-4 ay böyle ücretsiz çalıştıktan sonra da ücret verilmeyince hakkını arayacak mekanizmalar da olmadığı için o işten ayrılıp başka bir işe geçmek zorunda kalıyorlar. Yine zira kamplarda kalan kadınlar çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Orada birçok kez duymuşsunuzdur, basında da sızan haberler olmuş. Çok kapalı tabii o kamplar, biliyorsunuz. Kaç defa Halkların Demokratik Partisi ziyaret etmek istedi, kampların içine girmek istedi, orada denetim yapmak istedi ama asla buna izin vermediler. Oysa orada çok ciddi bir kadın emek sömürüsünün olduğu, kadın bedeninin sömürüsünün olduğu gibi bir gerçeklik var. Bizde şöyle bir yanlış algı var. Bunu da lafı gelmişken düzeltmek isterim. Suriyelilere yönelik sanki bütün Suriyeliler böyle devletin olanaklarından yararlanıyor, işte çok iyi koşullarda yaşıyorlar gibi bir algı var.
Ama o algı bir taraftan da pompalanıyor da iktidar.
Özel olarak pompalanıyor. Hatta AKP son dönem Türkiye vatandaşı olan Suriyelilere şöyle bir propaganda yapıyor. İşte biz gidersek sizi ülkelerinize geri gönderecekler zorla, savaş ortamına geri gönderecekler diye mesela bunu kullanarak Suriye'den gelenlere kendisine oy vermeye zorluyor. Oysa ki ben bu konuda şöyle düşünüyorum, yani partimiz de böyle düşünüyor. Zorunlu göç bu. Kimse kendi yaşadığı yeri bırakıp göç etmek istemez. Bütün her şeyini, bütün geçmişini, bütün var olma biçimlerini bırakıp başka bir ülkeye göçmek istemez. Mecbur kaldılar, savaşın sonucu olarak buralara gelmek zorunda kaldılar ve burada bir kısım hariç, yani bir takım örgüt, selefi örgütlere ya da farklı İslami örgütlere üye olanlar hariç, diğer gelen kesim gerçekten burada çok ağır koşullarda yaşıyorlar. Sömürünün en yoğun olduğu alanlarda çalışıyorlar ve oralarda en kötü koşullarda yaşıyorlar. Yani Türkiye'de bir kiralık bir evi siz 1000 liraya tutuyorsanız Suriyelilere 2000 liraya, 3000 liraya veriyorlar. Bu çok daha fazla çalışmalarına, çok daha fazla para kazanmak zorunda olmalarına yol açıyor ama aynı oranda da ücret alma durumları yok. Yani burada öyle çok da hani hayatları çok mükemmel falan filan değil. Tam tersine onlar da aslında çok ciddi bir Baskının, zulmün, sömürünün içerisine gelmek zorunda kaldılar.
Evet.
Bunu böyle görmek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü tersinden bir tepki gerçekten haksızlık.
Hı hı.
Kendimizi bir düşünelim. Savaş ortamı olsaydı biz ne yapacaktık? O zaman biz de bir yerlere gitmek zorunda kaldığımızda aynı yaklaşım bize olacaktı. Oysa ki aynı sıkıntıları biz de başka bir ülkede yaşıyor olacaktık. Kimse kendi vatanından gönüllü olarak kalkıp savaş ortamı olduğunda gönüllü olarak gitmek istemez.
Evet, kadınlar eziliyor ama gelen sığınmacı kadınlar diyelim, Suriyeli kadınlar onlardan daha fazla eziliyor sonucunu çıkartabiliriz. Tabii bu arada siz bütün bunları anlatırken aslında AKP'nin son 15 yıllık bir özetini de çıkardınız. Ama şöyle bir şey soracağım ben. Türkiye'de kadınları ortak paydada buluşturan ne yazık ki kadına yönelik şiddetin artması, daha çok görünür olması, kadınlar arasındaki bağ güçlendirdi. Şimdi bir takım araştırmalar artık daha önce AKP'ye oy veren kadınların bir daha AKP'ye oy vermeyeceğini söylüyor. Bunun yanında kadınlar CHP'li ya da işte CHP'li kadınlarda, hatta MHP'li kadınların da oylarının stratejik olduğu ve bu noktada oylarını HDP'den yana kullanacakları yorumları da var. Şöyle sorayım, neden mesela bu tabii şeyi de biliyoruz ve görüyoruz, hani dışarıda yaşanan şiddetin aslında meclisin de siyasi bir söylemle farklı bir şekilde kadınlar üzerinde yaşatıldığını da biliyoruz. Birincisi bu söylemi değiştirmek için biraz karışık oldu, farkındayım. Bu söylemi değiştirmek için neler yaparsınız? Bir de gerçekten bu seçim kadınlar için neden önemli? Bir rejim mi oylayacağız en nihayetinde?
Hı hı.
Peki bu ne ifade ediyor kadınlar için? Ve nasıl değişecek?
Ya aslında hı hı. Aslında kadın meselesinin kendisi hangi parti olursa olsun, aslında hangi sınıftan olursak olalım bizi ortak paydada birleştiren bir durum. Çünkü AKP oy veren kadın da olsanız, CHP oy veren kadın da olsanız fark etmiyor. Hepimiz aslında evlerde aynı sömürüye maruz kalıyoruz. Ya da fark etmiyor, siyasi partilerde mesela MHP'sinde de AK Parti'de de kadınlar en çok çalışanlardır, siyaseten de en çok çalışanlardır. Ama yukarılara doğru çıktıkça kadınların sayısı düşer. Hele vekil noktasına geldiğinizde çok daha diplere düşer. Siyasetin tüm mekanizmalarında bir yükseldikçe hep kadınların sayısının azaldığını görürüz. Bütün partiler için bu geçerli.
HDP'de de var.
Birazdan onu da geleyim. Bunu bitirdikten sonra söyleyeyim.
Hı hı.
Bu erkek egemen sistemin bir sonucu. Yani bu sistem böyle işledikçe bu mekanizmalar hep bizim önümüze geçer. Hani iş yerlerindeki o cam tavan dediğimiz hikayeler. Birlikte çalışırız çalışırız ama erkek yükselir, kadın hep bir aşağıdadır. Bir kadın bir erkek olduğunda muhakkak o erkek üste çıkar. Yönetim kademesinde kadınlar hep aşağıda kalır.
Şimdi böyle bir ortak paydamız var bizim aslında toplamda kadınlar olarak. Hangi sınıftan olursa olalım, nerede olursak olalım fark etmiyor. Bazen kadın erkek eşit adaylar gösterseniz bile mesela erkek adaylar öne çıkar. En görünür olan onlar olur. Kadınlar yine görünmez olurlar. Çünkü erkekler kendini görünür kılmaya alışmıştır. Böyle büyümüştür. Böyle onların çıkarına gelir, işine gelir. İktidar çünkü erkeklere ait bir şeydir. Ve buradan baktığınızda da onlar kendini öne çıkarmayı çok normalleştirir. Ve orada bile hani fermuar sistemini uygulamanın kendisi bile bazen yeterli olmayabiliyor.
Araya gireyim.
Hı hı.
Tam da bu noktada HDP'ye bir takım eleştiriler var.
Hı.
Çünkü bu seçimde listelerde kadın, hani fermuar sistemine tam olarak uyulmadı ve kadın adaylar biraz daha geriden gösterildi diye. Katılıyor musunuz siz?
Evet, bir miktar bizim de istediğimiz oranda bir aday gösterme durumumuz olmadı. Bunun farkındayız. Bizim açımızdan %50 kadın kotası değiştirilemez bir şeydir. Kadın meclislerimiz içinden çıkan bir kadın komisyonu kadın adaylara karar verir. Bütün bu mekanizmaları kurmamıza rağmen sonuçta parti içerisinde de erkek egemenliğiyle mücadele etmeye devam ediyoruz. Şöyle bir şey diyemeyiz zaten. Yani bizim parti özgürlükçü, kadın perspektifli bir parti. Öyleyse bütün erkekler dönüştü, birden hani sorunu çözdük diye bir şey mümkün değil. Çünkü sonuçta bizim partide de olsa erkek arkadaşlar, başka konularda biz evet yoldaşız, yol arkadaşıyız ama kadın meselesine gelince sonuçta çıkarlarımız ters noktada duruyor. Evet, değişip dönüşüyorlar arkadaşlar, farklı düşünmeye başlıyorlar ama bu yeterli olmuyor hiçbir zaman. Biz hep oranın içerisinde de mücadeleyi devam ettiriyoruz. Yani çünkü karma yapının olduğu her yer bir şekilde mücadelenin süreklileşmesine yol açıyor. Çünkü sistemle büyümüş, sistemle yetişmiş erkeklerin bizim partide de olsa erkek egemenliğin avantajlarından kullanmaması diye bir seçenek düşünemez. Hani çok iyiler, ha hemen dönüştüler diye bir durum olabilir mi? Olmuyor. Biz buna karşı hep bir mücadele yürütüyoruz. Mücadele hattımız sürüyor. Ama şöyle bir sorunumuz da var tabii ki. Bu dönem itibariyle özellikle de çok yoğun kadınlara yönelik gözaltı, tutuklama meseleleri bizi de etkiledi. Sonuçta biz kadın meclislerimizi oluşturuyoruz ama sürekli bir arkadaşımız gözaltına alınıyor. Bu konuda en yoğun çalışan milletvekillerimiz mesela tutuklandılar. Onun yarattığı bir sonuç var. Çünkü kadın alanı örgütlü olabildiği sürece partinin içinde değiştirebiliyorsunuz, dönüştürebiliyorsunuz. Dönüşmüyorlarsa da kadın alanı kendi kararlarını kendi alır deyip dayatabiliyorsunuz. Ama bizim arkadaşlar da bir şekilde faaliyetin tutuklanarak, gözaltına alınarak, başka yöntemlerle faaliyetin dışına düştüklerinde, yani müdahale edebilir noktalardan çekilmek zorunda kaldıklarında, kadın örgütlüğü zayıfladığında tabii ki biz de eski gücümüzle müdahale edememe durumuna düşüyoruz. Bunların da sonuçları var bizim açımızdan. Çünkü biliyorsunuz özellikle 7 Haziran'dan sonra çok ciddi bir saldırı dalgası altında faaliyetlerimizi sürdürmek zorunda kalıyoruz.
Ama yeterli değil, ama biz bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. O fermuar sistemini oturtacağız. Hiçbir seçeneği yok. Hatta fermuar sistemini şöyle oturtacağız. İlk sıra kadınlar olarak oturtacağız. Hani ilk sıra erkek olduğunda da çünkü sayı değişiyor ve farklılaşıyor. O yüzden biz bunun uğraşısına devam edeceğiz. İlk sıra kadın, sonrası fermuar sistemi.
Peki diğer soruyu da unutmayalım.
Hı.
Son sorumuz olsun o da.
Hı.
Neden kadınların oyu önemli ve mesajınız ne?
Hı. Ya şöyle, şimdi aslında hani kadınlar, her iktidar kadınlarla uğraşır. Çünkü iktidarların erkek egemenliği iktidarların işine yarar. Bu her zaman geçerlidir ama özellikle AKP iktidarının son zamanlarıyla, özellikle OHAL süreciyle başlayan süreçten beri, aslında önceden de işaretlerini verdikleri ama özellikle OHAL'den faydalanarak diyeyim, çizdikleri bir politik hat var. Biz buna kadın düşmanı hat, bir hat diyoruz. Çok açık olarak şunu yapıyorlar. Kadınların kazanımlarına dair bütün hakları geri almaya çalışıyorlar. Yasal olarak yıllardır mücadele ettiğimiz medeni kanunda mal paylaşımı, eşit mal paylaşımı diye tarif ettiğimiz, aslında yeterli olmayan ama yine de büyük kazanım olan, mesela bunu geri çekmeye çalışıyorlar.
Nafaka.
Kadınların nafaka haklarını süreli hale getirmeye çalışıyorlar mesela. Mesela çocukların tecavüz eden kişiyle evlendirilmesini önü açan, böylece erkeği cezadan kurtaran yasa düzenlemeler getirmeye çalışıyorlar. Mesela kürtaj hakkının önüne geçen düzenlemeler getirmeye çalıştılar. En son şeyi neydi mesela? Kadın Bakanlığı'nı tümden ortadan kaldıracakları müjdesini verdiler. Yani zaten kadın ve aileden sorumlu bakanlıktı. Kadın kısmını attılar. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı oldu.
Aile Bakanı.
Arkasından şimdi yeni müjde. Bunun neresi müjde ben bunu anlamış değilim ama müjde olarak söylüyorlar. Yeni istihdam alanları yaratacağız gibi bir gerekçeyle. Aile kısmını da atıyorlar. Çalışma ve Sosyal Bakanlığı'nı birleştiriyorlar. Dolayısıyla aslında kadını bir bütün olarak yok eden bir politik hattı izleyeceklerinin tırnak içinde müjdesini veriyorlar. Şimdi bugüne kadar zaten OHAL'le birlikte başlayan süreçte hatırlarsanız dışarıda sokakta olan kadınlara yönelik saldırılar başladı. Kıyafetinden dolayı saldırı başladı. İşte gece geç saatte dolaştığı için saldırı başladı. Ama bu saldırının asıl nedeni toplumun kendisi olmaktan öte yukarıdan gelen sözlerdi. Yani kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Kadın erkeğin eşitliği fıtratında yoktur. Hamile kadın neden sokakta dolaşır? O saatte orada dolaşmasınlar, tabii ki tacize uğrarlar gibi bir sürü bir sürü sayabileceğimiz söz kullandılar.
Bir kadın olarak susu da unutmayalım.
Evet, evet, bir kadın olarak sus ya da işte kahkaha atmak kadınlara yakışmaz, yüksek sesle gülmek kadınlara yakışmaz gibi o kadar çok sürekli ağızlarını açtıklarında kadın aleyhine ve kadın düşmanı sözler söylediler ki tabii bunun sokağa yansıması da bize işte müdahale, bedenimize müdahale, bize yönelik şiddet biçiminde dönüyor.
<laughs> Meclisteki milletvekiline.
Görünen o ki eğer biz bu dönem AKP iktidarını sürdürürse kadınlara yönelik bu saldırgan politika hem militarizmi yükseltmek anlamında hem savaş politikaları anlamında hem de kadınların tüm kazanımlarını geri çekmek anlamında ciddi bir saldırıyla karşı karşıya kalacağız. Özgürlüğümüz elimizden alınacak, yani bu çok net. Haklarımız elimizden alınacak, bu da çok net. O yüzden kadınlar açısından kritik bir seçim. Kadınlar bunu görüyor. Aslında hangi partide olursa olsun görüyor. Ve buna karşı bir duruş sergiliyor. OHAL sürecinden beri hatırlarsınız sokaklar, eylemler, her şey yasaklandı. Ama buna rağmen sokaklarda olanlar kadınlardı. Kadınlar mücadele etmeye devam ettiler. Sokakları doldurmaya devam ettiler. 25 Kasım, 8 Mart kitlesel katılımlarla sürdü. OHAL sonrası ilk eylemi yapan yine kadınlardı. Kadıköy'de biz ilk eylemi yapmıştık, ilk yürüyüşümüzü yapmıştık. Kadınlar yapmıştı. Bu çok önemli çünkü kadınlar şunu farkında. Bu dönem biz iktidarı almazsak gerisi karanlık bir döneme girecek. Yine mücadele edeceğiz ama geri dönüşü çok daha zor olacak. O nedenle bu dönem kesinlikle kadın mücadelesi, kadınlar iktidarı almak için uğraşıyoruz. Hep beraber mücadele ediyoruz. Meclis açısından da son olarak şunu söyleyeyim. Meclis şöyle bir yerde görmüyorum. Meclis ayrı, sokak ayrı, alanlar ayrı değil. Meclis bence sokakla birleşebildiği oranda, kadın mücadelesi sokağın mücadelesiyle, kadın hareketiyle, feminist hareketiyle, Kürt kadın hareketiyle birleşebildiği oranda, ortak ses çıkarabildiği oranda, kadınlar yan yana durabildiği oranda aslında kadın dayanışmasını örebildiği oranda meclisin bir anlamı var. Yoksa sadece meclis söz söylemesinin tek başına bir kıymeti yok. Alanlarla birlikte olduğunuzda bir karşılığı oluyor bu işin.
Peki, çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz, katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileyelim biz de size.
Hepimize, bütün kadınlara.
<laughs> Bütün kadınlara.
<laughs>
Evet sevgili izleyiciler ve biz gündemden bugünlük bu kadar diyelim. Avukat, feminist avukat HDP İstanbul 3. Bölge Milletvekili adayı Züleyha Gülüm bizimle birlikteydi. Hoşçakalın.